Hello, herkese yeni videodan selamlar canlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bizi soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Bugün günlerden e, cumartesi, günün özetini geçeyim şöyle. Ee, biz şimdi hazırlandık ve dışarı çıkacağız. Hemen şöyle hızlıca giyindik. Ee, ne yapacağız onu da söyleyeyim. Ee, ilk başta güzel havanın biraz tadını çıkaralım dedik. Hani biraz e, turlayalım. Veya belki e, parka falan da uğrarız. Biraz Zeyd Mirza oynar. E, fazla geç kalmadan da ondan sonracığıma markete geçmemiz lazım. Zeyd de sıkıldı, gel. Gel. Hadi gidiyoruz. Zeyd'i de oturtturdum arkadaşlar bebek arabasına. Şu an <laughs> saçını görüyorsunuz. Anneciğim gidiyoruz, tamam mı? Dediğim gibi e, parka biraz gideriz, dolaşırız. Ondan sonrasından da e, evin eksiklerini alıp tekrardan eve geliriz yani. Öyle özel bir planımız yok. Ve Zeyd Mirza yine huysuzlaştı. Hadi aç kapıyı gidelim, tut. Tut. <laughs> Ama yetişemeyeceksin değil mi? Evet evet, orası değil, bak burası. Dışarı gitmek için artık hep ağlıyor, biliyor musunuz? Ne? Ne? Ne yedin? Ne yedin? Dışarı gidiyoruz, tamam mı? Bay bay yap. Bak terliklerine bak. Terliklerine bak. Gördün mü terliklerini? Gördün mü? Babayı bekliyoruz değil mi? Babayı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, hele şükür evden çıktık. Akif yine her zamanki gibi bizi bekletti. Akif senin bu süs...
Her zaman ben mi bekleyeceğim?
Vallahi yo, hep ben bekliyorum.
Tabii canım.
Gerçekten gerçekten bakın, ciddi samimi söylüyorum. Ben çocukla her zaman önce bitiyorum. Akif çünkü neden biliyor musun?
Çünkü sizi bekliyorum çünkü sonra da ben hazırım.
Normalde normalde aynen normalde hızlı hazırlanıyor.
Şimdi çocuğu bana veriyor, kendisi hazırlanıyor. Sonra ben çocuğa bakıyorum.
Ama yo, çocuk kendisi, sen bakmıyorsun ki.
Sonra sen hazırlandan sonra çocuğu hazırlıyor, hemen çıkıyorum.
Çocuk çocuk senin yanında durmuyor ki, geziyor.
Sen var ya çok fenasın, gene bana yemek yaparsan.
Akif. Kendini uyanık mı sandın Akif? Şunun terliklerine bakın ya. Annesi yesin. Çok tatlı duruyor. Değil mi Zeyd? Biraz turlayalım. Sonra alışverişe gideriz. Aslında ben Türk marketine de gidecektim Akif. Beklesene kız. Türk marketine de gidecektim aslında.
Neyse. Ne lazım?
Ya şey, Türk marketinden et lazım. Ondan sonracığıma e, salam lazım.
Kıyma daha var mı?
Kıyma daha var. Tavuk eti de var.
O zaman buradan direkt yukarı doğru çıkar.
Vallahi.
Tabii canım.
Hangi et sanıyorsun sen? Ha şu şeyin, tamam anladım.
O oradan alırız aynı.
O küçük et san.
Ondan sonra patates
Sosis falan alayım diyorum. Sen kahvaltıda seviyorsun.
ya.
Ben sevmiyorum da.
Birkaç eksiklerimiz var.
Sen yap.
Sevmiyor mu? Yalancı. Akif.
Zeyt seviyor tabii.
<laughs>
Bu niye böyle zor açıldı ya?
Çok ağır. Keşke aküsünü doldursaydık. Alışmışız hafif e, şeye, bebek arabasına.
Yok ağır değil de bu.
Aşkım o değil de bunun aküsünü dolduralım şarjını.
Bu acayip ağır geliyor ya.
Çünkü o zaman çok kolay gidiyor.
Dolu değil mi?
Hayır bak dolu değil. Aç bir. Olmuyor bak. Nerede ki acaba?
Kablosu nerede ki?
Zeyd, Zeyd'in odasında bir yerde.
Kablosunu aldıydım.
Onu ben doldurayım çünkü böyle düz yolda çok rahatlık oluyor. Yoksa bu bebek arabası o kadar ağır ki arkadaşlar.
Bunu niye aldın ki?
Şey alışveriş yapacağız ya, bura büyük diye.
Öbürü daha çok alıyor sanki.
Hayır, bura daha çok alıyor bunun sepeti. Diğeri daha küçük.
Hmm.
Neyse biz bir yürüyelim biraz, zaten açarım.
Gel oğlum. Hayır. Gel.
O kadar fena ki yerdeki şeyleri almaya çalışıyor.
Gel abi ya. Nasıl, nasıl, niye güneşin altına gidiyoruz ya?
Ha, şuradan döneceğiz ya, o yüzden. Zeyd gel.
Gel gel. Bir şey mi aldı?
Yok yok.
Gel.
Parmağını aldı sadece.
Kış. Kış Seyit bak. Buraya, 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 buraya. Hayır. Kış vallahi da çekmişsin ya.
Hayır, tatlı duruyor, bırak. Akif o ne? Donu düştü.
Tamam, tamam. Bırak, bırak.
Düşük don oldu yemin ederim.
Dur, tamam, gel.
<laughs> Aynı sana benzedi. <laughs> Aynı sana benzedi.
Gel, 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 gel. Nein. Hayır, nein.
Ya Akif şu şortunu çek çocuğun.
Benim de benim de.
Şortunu çek.
Dur bakayım.
Göbeğe sarktı çocuğun. Biraz kamuflaj etmemiz lazım.
Gel, gel, gel. Gel oğlum, gel, gel.
Hemen buradan geçecek. Burası çok güneşli.
Neyse karşı şarttan bir telefon gidiyor.
Ama karşıya gitmiyoruz Akif. Bizim gideceğimiz yer şu tarafta. Yoksa ben de biliyorum yani.
Kom.
Evet, bayağı güneşmiş. <laughs>
Seyit Efendi eğleniyor ya. Hem Zeyd'im. Ben canım oğlum. Salla kız.
Sen gülüyor musun?
Salla oğlum.
Sen gülüyor musun? Sonra buna bineceğiz. Adı neydi? Tahtarı var mı ne Türkçesi?
Ne diyorlar?
Tahtarı var mı herhalde.
Bilmiyorum ki ben onu hiç hiç bilmiyorum.
Öyle bir şey. Değil mi Zeyd?
Almancasını bile bilmiyorum. Was ist das? Şarkı değil. Şarkı bu. Onun Almancası neyse. Holzstange. <laughs> Rümeysa Holzstange onun ismi. O ne biliyor musun? Oturmalı direkt. Türkçesi.
Cece.
Senin için mangal yok.
Arkadaşlar biz parktan çıktık. Bayağı bir ağladı park için. Şimdi dondurma alıyoruz. Akif de alıyor.
Başka ne alayım?
Bana mı alalım?
Neyi seviyorsan onu al aşkım. Şu Erdbeer Minze de güzel duruyor.
Neymiş kız?
Arkadaşlar biz Lidl'e geçtik. Şöyle alışveriş yapıyoruz. Eve gidince zaten gösteririm detaylı. Zeyd'e de şurada ekmek aldık, biraz atıştırsın çünkü acıkmaya başlamış. Daha eve gidip yemek yapana kadar. Ee, babası bretzesi altta kaldı.
Altta mı kaldı?
Biraz koparsana. Şöyle e, tereyağlı burada brezel aldık.
Al oğlum.
Hepsini verme. Küçük parça ver, öyle yiyor.
Bakayım.
Şu mumlara bakın. Jumbo. Dev kadarlar. Ama renkleri çok güzel değil mi? Küçük var ama yemiş ya. Bunlar çok güzel kokuyor. <laughs> Güzel mi? Evet arkadaşlar, biz tekrardan eve geldik. Şöyle market alışverişimiz. Size şimdi detaylı göstereceğim. Bu arada e, Türk marketine bugün gidemedik. Yani o kadar da acil değildi aslında. O yüzden sadece Alman marketine gittik. Çünkü parkta o kadar koşturduk ki Zeyd Mirza'nın arkasında. Ama çok eğlendi ve o kadar çok yürüdü ki hiç bebek arabasına bile binmek istemedi. Yani ağladı bile. Ee, aynen o yoruldu, biz de yorulduk. O yüzden dedik ki sadece Alman marketine uğrayalım. Şöyle aldıklarımı göstereyim. Bir tane şöyle Badreiniger, yani e, banyo temizleyicisi aldım. Ondan sonra iki tane şöyle sıvı yağ. Bu kaç? Ha, bir litre ve tanesi üç euro arkadaşlar. Ee, şöyle iki tane aldık. Bir tane böyle hazır krema. Sonra bir tane elma suyu, bir tane şöyle ketçap, evde az kalmıştı. Ben ketçapsız yapamıyorum. İki tane Red Bull almıştık. Bir tanesini içti Akif. Sonra şu kornişon turşu, şu acılı biraz. Çok güzel. Çok seviyorum zaten kornişon turşularını. Kahvaltıda yerim veya akşam yemeklerinin yanında da yerim ben. Sonra iki tane krema aldım. Şöyle baharat aldım. Tavuk e, baharatı. Bu da çok lezzetli oluyor. Sonra şu mais e, Körbchen, şöyle mısır. E, mısır. Aynen. <laughs> Böyle turşu işte, mısır turşusu. Ondan sonra kayısı aldık böyle bir paket. Kabak aldık. Muz aldık. Sonra e, dediğim gibi Türk marketine gitmediğimiz için ve evde salça bitmek üzere. Yani sadece sanırım bir yemeklik kaldı. O yüzden dedim en iyisi Alman marketinden şöyle alayım bir tane. Ee, sonra şu benim meşhur kahvaltılıklarım. Domatesli, fesleğenli. Sonra nohut ezmesi. Sonra şu sebzeli. Bayılıyorum zaten bu üçlüye. Ee, bu ikisinde yani bunlar da Akif seviyor. Liptauer. Bu da böyle ekmeğe sürülenden. O da onu kendine aldı. Sonra şöyle iki paket dondurma aldık. Daha doğrusu Akif <laughs> aldı. Bu ve bu. Sonra şöyle balık aldım kendime. Akif sevmediği için onu almadım. Fischstäbchen aldım. Yine balık. Sonra bunlardan aldık. Şöyle on sekiz tane mini pizzalardan. Bir tane salatalık. Şöyle makyaj silme pedi.
Ee, ekmek. Sonrasından şundan aldı Akif arkadaşlar. Bizimkini değiştirdi direkt. Şu an içi boş çünkü taktı bile. Fiyatı sanırım on euroydu arkadaşlar. Aynen bunu aldı, dedi ki değiştirelim. Sonrasından şöyle mutfak kağıdı aldık arkadaşlar. Bir de burada bir tuvalet kağıdımız var. Onu da yerleştireceğim. Şimdi arkadaşlar bu alışverişe yani aslında fazla bir şey yok. Görüyorsunuz. Sizce bu alışverişe ne kadar ödedik? Tahmin edin. Ve şimdi size fişi göstereceğim. Bakalım doğru tahmin etmiş misiniz arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Bunlar işte aldıklarımız. Ve fiyat altmış sekiz yetmiş yedi. Yani yetmiş euro diyebiliriz arkadaşlar. yetmiş euroya bunları al- alabildik. Ama tabii bu da on euroydu herhalde. Bir bakayım. Nerede yazıyor kız? Ha, burada Handbrause. dokuz doksan dokuz, evet. Bu şekilde canlar. Zeyd de şu an odasında babasıyla. Ben hemen hızlıca bunları yerleştireceğim. Arkadaşlar alışverişi yerleştirdim ve bana şu an öyle bir yorgunluk çöktü ki size anlatamam. Yani gözlerim kapanıyor. Ee, aslında o kadar da kötü uyumadım yani. İyi uyudum aslında ama neden bu kadar yoruldum bilmiyorum. Sanırım biraz güneşten dolayı. Çünkü çok çok sıcaktı ve biz bu sıcakta parka gittik. Evet, sanırım o yüzden baya baya yorgunum ama oturamam şu an çünkü makinemi sabah çalıştırmıştım. Onu boşaltmam lazım. Onun dışında e, çamaşırlarımı makineye koymam lazım. Yıkanması lazım. Çünkü bu gidişle yine dolacak sepet. Onları halledeyim. Ondan sonra biraz dinlenebilirsem dinleneceğim arkadaşlar. Ee, ve bu arada aklımdayken aslında günlerdir dile getirmek istiyorum ama e, hep unutuyorum ama bu sefer şimdi söylemek istiyorum. Çünkü Instagram'dan da bir mesaj aldım az önce. O beni hatırlattı. Ee, konu şu ki konu hamilelik arkadaşlar. Yani bilmiyorum hani neye dayanaraktan veya size ne yansıtıyorum onu da bilmiyorum ama çoğu kişi gerçekten bilmiyorum, sizler de yorumlarda illaki gözünüze çarpmıştır. Ee, Rümeysa hani bence hamilesin veya Rümeysa hamile misin? Ee, ya da Rümeysa içime doğdu bence hamilesin çünkü her şeyi canın çekiyor. Ee, gerçekten sürekli böyle yorumlar alıyorum. Artık hani buna bir ce- cevap vermek istiyorum. Ee, hani sürekli sorulmasın, dile getirilmesin diye. İnanın öyle bir şey yok. Yani bazen gerçekten ben bile düşünüyorum acaba mı diye ama yani şu an gerçekten istemiyoruz ikinci çocuğu.
Ee, o yüzden Rabbim isteyene nasip etsin. Sizler de lütfen rica ediyorum, yanlış anlaşılmasın ama hani sürekli hamilesin böyle emin konuşmanız beni biraz hani rahatsız ediyor haliyle. Bence her kadın e, rahatsız olur. Bilmiyorum, hani tabii ki de zamanı var. Hamilelik tabii ki asla kötü bir şey değil ama biz planlamıyoruz şu an ve hamile de değilim. Ee, inanın hamile olduğum zaman sizler de bileceksiniz. Sizler sonuçta bizim ailemiz olduğunuz, her şeyimizi sizlerle paylaşıyoruz. Ama şu an şunu bilin ki e, öyle bir durum yok ve söz konusu da olamaz arkadaşlar. Bunu buradan belirtmek istedim. Ee, ve can çekme konusuna da mesela ben yemek yemeyi çok seviyorum. Benim canım sürekli bir şeyler çekiyor. <laughs> Gerçekten sürekli e, aklıma bir şeyler geliyor, canım çekiyor. O yüzden hani ne bileyim belki o yüzden de yanlış anlaşılma e, olmuştur. Bu arada şu an karnım guruldadı. <laughs> Daha yemek yapmam lazım. Bakacağım e, buzdolabı. Neyse konuyu fazla uzatmayayım. Burada kapatayım, sizi de fazla sıkmayayım ama hamile değilim arkadaşlar. Ee, yemek konusunda da şey yapacağım galiba. Böyle bir sebze tavası yapmayı düşünüyorum. Biraz mantarım var, paprikam var, renkli biberim. Bir de bugün kabak aldım. Hani tavuklu, soteli, bol zepseli, soslu bir e, yemek yaparım. Yanına da ya pilav ya da makarna hazırlarım. Bakarız artık duruma göre. Bu şekilde canlar. Neyse sonra o zaman tekrardan açarım. Ben ve üzerimi değiştireceğim. Çünkü çok daraldım şu an. Evet arkadaşlar, ben şimdi tavuklu sebze tavamı e, yapmaya başlıyorum. E, yavaş yavaş acıktık gerçekten. Şöyle hemen hızlıca soğanımı doğrayacağım. Zeyd Mirza da burada şu anlık oyalanıyor ama her an gelip e, tripoduma sar, e, saldırabilir. E, kafadan uydurmasyon yani, istediğinizi katabilirsiniz. Ben soğanı çok yakıştırdığım için. Aa, soğanı ben uzunlamasına doğrayacaktım kız. Bak şu an aklım gitti ya. Tüh. Neyse. Çünkü bu tür yemeği böyle uzunlamasına yakışıyor. Neyse. Şu sıvı yağımı bir alayım tavaya. Altını da hemen açayım. Bak sizden çene çalacağım diye yanlış doğradım. Neyse bunu da böyle doğrarız. Sıkıntı değil. Çünkü sebze tavası olduğu için böyle uzun soğan, büyük soğan daha iyi oluyor. Yani benim fikrim bu. Neyse artık doğramış olduk. Arkadaşlar şöyle ayıralım. Biraz mantarım var benim. Bir kabak kullanırım. Bir de yarım e, sarı biber, bir de biraz tavuk göğsüm var. E, bu arada ben bugün bunu şu süse çili sosele yapacağım. Yani bununla birlikte yapacağım. Güzel oluyor yani, biz seviyoruz. Şöyle soğanımı hemen alayım, ardından zaten tavuk göğsümü ekleyeceğim.
Pratik bir yemek ama lezzetli. Eğer böyle baharatlı falan bir şeyler seviyorsanız mutlaka deneyin. Keşke hepsini böyle doğrasaydım ya. Tüh. Ben de biraz takıntılıyım. <laughs> Şöyle. Ee, şimdi ise tavuğumuzu bir çıkaralım poşetinden ve sudan geçirmem lazım. Da daha tam açılmamış buzu. Arkadaşlar, Zeyt sen ne yapıyorsun anneciğim? Sen yine ne yapıyorsun orada? Yani biraz daha buz da sorun değil, kesiyor zaten. Zeyt sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun orada? Ha aşkım? Çok merak ediyorum anneciğim. Şöyle normal küp küp doğruyoruz. Bu arada arka ocağı kullandım çünkü Zeyt Mirza malum.
Yo. Was mache ich?
Babası da bağırıyor.
Ya Zeyd'im ne yapıyorsun sen ya? Odan karışıyor.
Babası yine buzdolabını karıştırıyor her zamanki gibi.
Ne kadar kalabalıksın sen ya? Bugün ne güzel koştu geldi ya maşallah.
Aynen değil mi? Bayağı yürüdü.
İyi maşallah, bacakları açılmış güzel olmuş.
<laughs> Aynen.
E ne yapıyorsun, dolabını ne merak ediyorum? Kamera nerede? Ha beni görüyor mu kamera? Tamam, babam gözüküyor da.
Yok yok, kendimi çekiyorum.
<laughs> Işık niye yapmıyorsun gülüm?
Hı.
Daha güzel gözükmez mi? Oğluşuma ben bir tane kayısı aldım, kayısı yerim.
Evet, tavuklarımı ekledim. Şöyle altını biraz kıstım. Bunlar soğanla birlikte şöyle güzelce. Zeyt. Arkadaşlar şimdiden bile çok güzel koktu. Zeyt Mirza durmadığı için acele acele yaptım. O yüzden pek çekemedim ama her şeyi karıştırdım görüyorsunuz. Güzelce ne baharatladım. Ee, ve bu sosu ekleyeceğim. Bolcana bu sostan çok lezzetli oluyor. Şöyle. Bir de makarna haşlıyorum. Onunla birlikte servis edeceğim ve yiyeceğiz.
Bakın size Zeyd Mirza'nın eserini göstereyim. Masanın altındaki kağıtları gitmiş o köşeden çıkarmış ve yere atmış. Yapsın, yapsın. Hiçbir şey demiyorum. Umarım sıkılır. Şu an burada birazdan uyuyacak. Zeyd! Ne yapıyorsun? Uykun geldi mi? Uyuman lazım çünkü. Oyuncağıyla oynuyor. Vallahi Zeyd Mirza uyusun, benim de bir işim yok zaten. Mutfağımı toparladım, çamaşırımı serdim. Sadece burayı toparlayacağım. Burada zaten bir dakikalık iş yani. Onun dışında Akif de dışarı çıktı arkadaşlar. Biz evdeyiz oluşumla. Değil mi? Baba arkadaşlarıyla buluşmaya gitti Zeyd. Tam babasının hakkında konuşuyorduk ki babası geldi. Kim geldi? Bir gel gel oğlunun eserini gör. <laughs> Kaçıyor senden. Bak gösteriyor sana ne yaptığını.
Oğlum ne yaptın? Niye topladın da topla oğlum hadi. Hadi benim akıllı oğlum.
Hemen geldin.
Evet.
<laughs> Bizi mi özledin?
Dedim ki karımı evde yalnız bırakmayayım.
<laughs> Ben de tam video çekiyordum.
Aa, niye dağıttın orayı?
Dedim Akif dışarıda.
Neden dağıttın orayı oğlum? Senin pijamanı, benim, benim pijaman olayım da beni giy lan.
Göbeğine bak Allah'ını.
He mi? Hı? Hı? Ne benim şeker oğlum? Hmm, mis kokulu, mis kokulu.
Vallahi uyusun, ben de bugün erken uyumayı düşünüyorum Akif.
Hmm.
Vallahi ben de yorgunum bugün nedense.
Ne? Nereye gidiyorsun? Sen niye dağıttın orayı? Orayı niye dağıttın oğlum?
Hadi topla bir tanem.
Baba, baba kızsın mı sen? Tamam tamam bıraktım.
Bak uykusu geliyor, uyutmaya çalıştım önce uyumadı.
Baba sana kızsın mı orayı döktün?
O yüzden şu an bayağı huysuz.
Baba sana hmm yapsın mı?
Hayır yapmasın.
Allah parçalayacağım bunu istiyor ya.
<laughs>
Ya seni parçalarım bak yerse bana.
Ama sen çok şekersin.
Maşallah maşallah. Bin kere maşallah.
Maşallah. Gel.
İşte herkesin çocuğu kendine şeker işte.
Aynen. Bize de bu göbekli şeker geliyor.
Evet. Akif'in günü vereceğim.
Bugün var ya tüm beni taklit ediyor.
Bir şey değil mi?
Hı?
Bugün hava nemli mi nedir ben anlamadım.
Ay değil mi?
Bu kadar güneş de yok ama ter içinde kaldım resmen.
İnsanı yorgun yapıyor. Vallahi ben ya ben de öyle vallahi.
Kilodan mı acaba? Kilo da benim aslında.
<laughs> Ha, değilsin canım. Hiçbir şeyin yok.
Buna da kilo diyorsan yani Rümeysa bitti yani.
<laughs> Zeyd ne yapıyorsun?
Oğlum kitap mı? Aa sen orada kağıtları okuyor. Bak bakayım orada. Açık hesap kalmış mı?
Git çalış da öde faturaları Zeyd.
He, Zeyd Baba öyle yok.
Anneciğim, anneciğim.
Zeyt baba.
Kağıtları toplar mısın? Zeyd Mirza masanın altına koy.
Tamam anne.
Zeyd.
Tamam anne.
İsteyince koyuyor.
Tamam anne diyor işte.
Hayır babayı getirme, topla.
Hayır oraya koyalım. Hadi masanın altına koy. Havada.
<laughs> Havada getiriyor.
Ne getiriyor? O ne? Bakalım.
Bir okumuş gibi yap, çok komik dinliyor.
Wow. Hadi oku oğlum oku.
<laughs>
Hadi oğlum bunları yerine koy. Dellenme oğlum, dellenme. Sakin ol. Relax. Sinirli bak.
Pijamaya git.
Sinirli bak anneye. Sinirli bak. Sinirli bak. Bu ne?
Hayır, sinirli bakma bana.
Yap hadi. Yap yap. Yap. Bir. Bir.
Allah bir. <laughs>
Bir. Değil.
Hayır, bir de.
Bir.
Allah bir.
Allah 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 bu nasıl sevda?
Zeyd bugün böyle yapıyor. Bir, iki.
Allah Allah Allah.
Bir tekrar söylesene, yapacak mı?
Zeyd. Bir. İki. Bir yap.
İki.
Bir yap.
Uy uykusu geldi.
Canı isterse yapıyor. Evet. Oğlum sen niye çıkmıyorsun çıkmıyorsun? Sen parçalayayım mı lan? Lan sen parçalayayım lan.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu artık burada kapatayım bence.
Burada burada parçalarım lan. Benim burada param küçük ederim.
Zeyd'i uyutayım, ben de uyuyacağım inşallah. Hadi Allah'a emanetsiniz.
Oğlum bak. Senin arkadaşlarla rahat oynarım ben.
Bye bye.